Merhaba, ben Ali Yıldırım.
Merhaba, ben Ali Yasin Tümer.
Ben Ahmet Batuhan Çakır.
Ben Ali Fırat Tanrıkulu.
Ben Ahsen Uysal.
Özet, cilt vücudun en geniş organıdır ve koruyucu bariyer olarak görev yapar. Aynı zamanda deri, dokunma organıdır. Kişi dokunmayla sıcak, basınç, soğuk ve acıyı hisseder. Kalp yaklaşık yumruk büyüklüğünde olan kas dokusundan yapılmış, içinde dört küçük odacık bulunan, vücudumuzda gerekli besin maddelerini ve oksijeni sağlayan, kanı dolaşım sistemimizin içinde hareket ettiren çok dayanıklı kas grubundan oluşan organımızdır. Cilt ve kalp vücudun maruz kaldığı çeşitli unsurlara farklı şekillerde geri dönüş verebilir. Maruz kalınan bu unsurlar fiziksel faktörler, kimyasal maddeler, serbest radikaller, beslenme şekilleri ve alışkanlıkları gibi faktörlerdir. Bu derlememizde beslenmenin kalp ve cilt sağlığı üzerinde etkilerinden bahsettik. Antioksidanlar ve mikromoleküller. Cildimiz günlük yaşamımız boyunca birçok çevresel faktöre maruz kalır. Bunların arasında sanıldığının aksine daha tehlikeli olan ultraviyole ışıklar, U V ve serbest radikaller de yer alıyor. Serbest radikallerin ciltteki bariyerin bozulmasıyla karakterize edilen cilt lezyonlarının oluşmasına yol açar. Buna oksidatif stresi de eklediğimiz zaman cilt yaşlanmasının temel sebepleri ortaya çıkıyor. Cildin yaşlanmasına bağlı olarak cilt dokusunda farklı düzeyde bozulmaların ve yeni yapılanmaların görülmeye başlandığı bilinir. Özellikle uzun yıllar boyunca güneş ışınlarına maruz kalındığı durumlarda ciltte koyu renkli lekelenmeler görülür. Yüz, el sırtı ve ön kolda sıklıkla görülen lekeler genelde kırk yaşından sonra ortaya çıksa da daha açık ten rengine sahip olan kişilerde daha erken yaşlarda da görülebilir. Zamana bağlı yaşlanma tipik olarak deri incelmesi, elastik doku kaybı ve metabolik, metabolik hızın azalması nedeniyle oluşmaktadır. Ciltte tespit edilen yaşlılık belirtileri ihtiyaç özelinde belirlenen yöntemlerin kullanılması sonucunda kontrol altına alınabilir. Mevcut lekelenmeler için C vitamini, aloe vera ve alfa hidroksi asit içeren kremler kullanılabilir. Yara iyileşmesi ve beslenme. Eğer uygun beslenilmez ise yara iyileşme sürecimiz olumsuz etkilenebilir. İyileşme sürecinde yedikleriniz yaranızın ne kadar hızlı iyileştiği, yara dokunuzun ne kadar güçlü olduğu, iyileşme süresi ve vücudunuzun enfeksiyonla ne kadar iyi savaştığı üzerine oldukça etkilidir. Sağlıklı besinler ile beslenilmez ise normal olan yaralar kronikleşebilir ve hiç iyileşmeyebilir. Küçük bir yara bile vücudunuzun besin maddelerini metabolize etme şeklini değiştirebilir. Protein yara iyileşmesinde en etkili olan besin grubudur. Yaradaki zarar görmüş dokuların yenilenmesine yardımcı olur. İyileşme sürecini daha hızlı atlatmak istiyorsanız normalden daha çok protein almanız gerekir. Süt ürünlerinden alınan yağlar da yara iyileşmesinde oldukça etkilidir. Pişme yağları ve etler iyi bir yağ kaynağıdır. C vitamini yara iyileşmesinde etkili bir oksidandır. Yara iyileşirken yara derisini güçlendirir ve deride kolajen oluşumuna yardımcı olur. A vitamini en önemli antioksidanlardan biridir. Vücut yara iyileşmesi için A vitamini takviyesine ihtiyaç duyar. A vitamini enfeksiyonla mücadeleye ve inflamatuar yanıtı kontrol etmeye yardımcı olur.
Obezite ve aşırı kilonun kardiyovasküler sisteme etkileyişi. Dünya Sağlık Örgütü obeziteyi sağlığı bozan aşırı yağ kütlesi olarak tanımlamıştır. Obezite ve şişmanlık besinlerle alınan enerjinin kalori, harcanan enerjiden fazla olması ve fazla enerjinin vücutta yağ olarak depolanması sonucu ortaya çıkan yaşam kalitesini ve süresini olumsuz yönde etkileyen bir hastalık olarak kabul edilmektedir. Obezite günümüzde gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerde en önemli sağlık sorunlarından biri olarak karşımıza çıkmaktadır. Obezite hem tek başına hem de yüksek kan basıncına, şeker hastalığına ve kan kolesterol düzeylerinde yükselmeye yol açarak kalp sağlığını olumsuz etkiler. Obezite günümüzde kardiyovasküler hastalıklar için risk faktörü olarak kabul edilmektedir. Hem kilo fazlalığı hem de obezite kardiyovasküler hastalıktan ölüm riskiyle ilişkilidir. Bugün dünya aterosklerotik kardiyovasküler hastalık, özellikle koroner kalp hastalığı erken ölüm nedenlerinin başında yer almaktadır. Kardiyovasküler hastalık çocukları, yetişkin kadınları ve erkekleri etkilemektedir. Avrupa'da yetmiş beş yaşından önce gerçekleşen tüm ölümlerin kadınlarda yüzde kırk iki, erkeklerde yüzde otuz sekizi kardiyovasküler nedenlidir. Türkiye'de kardiyovasküler risk bakımından yüksek riskli ülkeler arasındadır. Vejetaryen ve vegan beslenmenin sağlığa etkileri. Vejetaryenlik diyette hayvansal hiçbir etin, kırmızı et, tavuk, balık ve diğer deniz hayvanları olmaması, sekonder hayvansal ürünlerin, yumurta, süt ve süt ürünleri ise sınırlı miktarda ya da tercihe bağlı olması durumudur. Veganlık ve veganizm bazı nedenlerle hayvan kökenli gıdaları ve diğer hayvansal ürünleri kullanmayı reddetmektedir. Vegan kişiler hayvan kullanımı yoluyla elde edilen gıdaları, yiyecekleri ve diğer tüm yan ürünleri kullanmayı reddeder. Vejetaryenliğin tarihçesi. İlk kez bin sekiz yüz kırk ikide kullanılmaya başlanan vejetaryen sözcüğü Latince'de sağlam, canlı, yaşam dolu anlamına gelir. Vegetus sözcüğünden gelir. Bazı insanlar hayvanları yemek için beslenmenin ve öldürmenin yanlış olduğunu düşünürler ve bundan dolayı et yemezler. Çoğu Budizm, Hinduizm, Jainacılık ve Hristiyanlığın bazı mezheplerine bağlı olan kimseler ise canlılara elde edilen besinin yenmemesi gerektiğine inanırlar. Vejetaryen beslenmenin bir takım yararları olduğu doğrudur. Örneğin hayvansal gıdalar yüksek oranda alındığında içeriğindeki doymuş yağ ve kolesterol kalp damar hastalıkları için risk faktörü oluşturur. Dolayısıyla vejetaryen beslenmede bu gıdaların alınmıyor olması bu yönden avantajlıdır. Bunların yanı sıra vejetaryen beslenmenin bilinen pek çok zararı da mevcuttur. D vitamini ve kalsiyum yetersiz alımına bağlı kemik problemleri, protein ve aminoasitlerin yetersiz alımına bağlı kas ve eklem problemleri, demir ve B on iki vitamini eksikliğine bağlı anemi gibi dolaşım problemleri ve geri dönüşü olmayan ciddi sinir sistemi problemleri, kalp damar hastalıkları riskinde artış gibi ciddi sorunlar ortaya çıkabilmektedir. Türkiye'de ve dünyada kalp sağlığını koruma politikaları. yirminci yüzyılda dünyada eğitim ve gelir düzeyindeki yükselme, beslenme alışkanlıklarının değişmesi, bulaşıcı hastalıkların kontrolü gibi etkenler beklenen yaşam süresinin artmasına neden olmuştur. Toplumdaki sağlık sorunları ço- çocukluk çağı hastalıklarından yaşlı nüfusta görülen bulaşıcı olmayan hastalıklara B O H doğru kaymıştır. B O H'lar içerisinde kalp ve damar hastalıkları tüm ölüm nedenleri arasında ilk sırada yer almaktadır. B O H'ların oluşturduğu hastalık yükünde önemli bir payı olan kalp ve damar hastalıkları açısından olumlu olan husus büyük ölçüde önlenebilir olmalıdır.
olmalarıdır. Bazı kalp hastalıkları aniden öldürebilir ancak bazı kalp hastalıklarıyla tedavi uygulanarak uzun yıllar sağlıklı bir hayat sürülebilir. Örneğin ölümcül ritim bozuklukları ani ölümlere sebep olurken koroner arter hastalıkları uygun tedavi ve korunma yöntemleriyle kontrol altına alınabilmektedir. Kalp ve damar hastalıklarının gelişiminde tütün kullanımı, fiziksel hareketsizlik, obeziteye yol açan sağlıksız beslenme gibi olumsuz davranış tarzları yanında diyabet, hipertansiyon, dislipidemi gibi hastalıklar yer almaktadır. Kalp ve damar hastalıklarının büyük bir kısmı diğer bulaşıcı olmayan hastalıklar, tütün kullanımı, sağlıksız diyet, yetersiz fiziksel aktivite ve alkol kullanımı gibi davranışsal risk faktörlerinin azaltılmasıyla engellenebilir. Kaynakçımız. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Ağzına sağlık.
Teşekkürler.